Cezaevine sohbetlere gidip geldiğimiz zamandan bir mahkum kendisi meyhane çalıştırıyor. Hayatı devamlı cehenneme doğru yuvarlanan bir kütük gibi hem kendisi hem de başkalarının günahına vesile olmaktan gelen o günahlı bir hayatın içinde felakete doğru gidiyor. Orada bir suça karışmış. Aslında diyor suç benim değil diyor. Ben diyor tetiğe bile dokunmadım diyor. Arada kim vurduya gitti ve diyor beni aldılar içeri. Hocam ben İmam Hatip mezunuyum diyor. Ben Allah'ı biliyorum diyor. Ve yaptığım günahlardan dolayı da hep pişmanım. Bir gün bir el gelip beni bu pislik hayattan kurtaracak diye bekliyorum. O gün aklıma geldi. Beni tutukladı, suçlu olarak getirdiler. Suçsuz yere girdim bu hapishaneye diyor. Ve burada sizinle tanışmak, bu iman hakikatlarıyla tanışmak nasip olacakmış. Allah beni o şer gibi görünen hadisenin içinden aldı, Kur'an'ına, davasına, hakikatına, zatına.